Merhaba arkadaşlar. E, Limitçi olaraktan zor günler yaşadığımız bu dönemde derslerimize video çekimleriyle devam etmek istiyoruz. E, sizler evde tatil modunda olabilirsiniz. E, ama ülkemiz içinde ciddi boyuta dönen bu özellikte e, derslerimizi kaldığımız yerden devam ederekten, tabii ki sizlere ödevler vererekten, sizler de evle, evlerinizde videolarınızı izleyerekten bu tamamlamayı yapmanızı istiyoruz. Tüm öğretmen arkadaşlarım özveriyle çalışıyorlar, video çekimlerinde konuları sizlere iletmek istiyorlar. Ve sizler de evlerde aynı şekilde konu tekrarlarınızı yapıp ödevlerinizi ve soru çözümlerinizi devam ettirebilirsiniz. Bugün e, nüfus politikaları ve yerleşmeler adlı başlığımızla başlayacağız arkadaşlar. Bu föyü A Y T föyümüzde üçüncü ünitede, yine daha önce anlattığımız T Y T föyünde on beşinci ünitede bulabilirsiniz. Peki bu on beşinci ünitemizin başlığı neydi? Beşeri yapı, nüfus özellikleri, göçler ve yerleşmeler diye devam ediyordu. Yani şöyle, aslında biz T Y T föylerimizde bu konu içeriğini daha önceden biz anlatmıştık. Coğrafya dersi içerisinde biliyorsunuz ki T Y T ve A Y T konularının bazen birleştiği noktalar var. İşte bu noktalardan bir tanesine değiniyoruz. Yani aslında biz T Y T föyümüzde beşeri yapı ve nüfus içerisinde nüfusa giriş özelliklerimizi, nüfusla ilgili tüm özelliklerimizi size aslında sunmuştuk. Ve A Y T föyümüzde de bunun devamı olaraktan yeni konuya başlamak istiyoruz. Peki bu konuda benim küçük kavramlarım var. Kavramlar üzerinden konuşmak istiyor, istiyorum şu anda size. Nüfusun ne olduğuyla ilgili konuşalım birazcık. Nüfus özelliğimiz nedir? Ülkeler için nüfus neden önemlidir? Ya da ülkeler için nüfus neden değerlidir? Özellikle onun üzerinde duralım birazcık. Nüfus dediğimiz şey aslında arkadaşlar sınırları belli alanlarda yaşayan insan sayısının verildiği totale demek, e, denmek istiyor aslında. Yani şu anda bu sınıfın da bir mevcudu var. Atıyorum bu sınıfta on beş kişi var. Artı benimle birlikte on altı kişilik bir nüfusumuz var demektir. Ülke içerisinde de bu böyledir. Nüfus sınırları belli alanlarda yaşayan insan sayısına verilen miktara verilir özellikle. O zaman sınırları belli alanlarda yaşayan insan sayısına biz ne diyormuşuz? Nüfus özelliği diyormuşuz. Peki bir ülke için nüfus önemli mi? Tabii ki önemli değil mi arkadaşlar? Peki doğal kaynak özelliği nasıldır sizce? Bu ikisi arasında kaldığınızı düşünüyorum. Yani aslında nüfusun özellikle önemli olduğunu düşündüğünüzü biliyorum. Ama bir ülke için nüfus özelliği kısmında doğal kaynakların da önemi bir ciddi boyutta ön plana çıkmakta. Peki tek başına nüfus özelliği kısmında ee, doğal kaynaklar yeterli olabilir mi?
Çünkü bir ülkeyi var eden en önemli özelliklerden bir tanesi doğal kaynak. Tabii ki önemli ama bu doğal kaynaklara hükmedecek olan, doğal kaynakları yeryüzünden çıkartacak olan, doğal kaynakları ülke yararına işleyecek olan da kimdir? Tabii ki insanoğludur. O zaman nüfus için, özellikle bir ülke için hangisi daha değerlidir dendiğinde nüfus özelliğimizin doğal kaynaklardan daha önemli olduğunu ne yapabiliriz? İletebiliriz. Peki nüfus patlaması ne demektir? Özellik olarak ona bakalım. Nüfusu belirli zamanlarda beklenen düzeyin üst seviyelere çıkması belki bizi nüfus patlaması özelliğine ne, yap- ne yapılabilir? Götürebilir diyelim. Beklenenin üstüne çıkması diyelim özetle. Peki nüfus coğrafyası ne demektir? Aslında nüfus coğrafyasını biz T Y T konuları içerisinde de vermiştik ve bu bilimin adına demografi bilimi demiştik. Ya da daha alt dal gibi düşünürsek demografya dünya için nüfus coğrafyasını anlatan en önemli bilim dallarından bir tanesidir diyelim. Peki nüfus politikası ne demektir? Nüfus politikası arkadaşlar ülkelerin gelecekleri için ciddi boyuta gelen en önemli özelliklerden bir tanesidir. Nelerden bahsedilir nüfus politikalarında? Nüfus politikalarında aslında nüfusun niteliği. Bir dakika. Nüfusun niteliği derken neyi kastediyoruz arkadaşlar? Evet, seslerinizi duyar gibiyim. Nitelikten kastımız sizce ülkenin eğitim oranı olabilir mi acaba? Peki hocam, bu eğitim oranı okuryazarlık olarak da söylenebilir mi? Tabii ki söylenebilir. Ülkedeki okuryazar sayısı bizi ülkenin hangi özelliğine götürür arkadaşlar? Nitelikli olma özelliğine götürür. Peki nüfus politikasında sadece nitelik mi anlatılır? Hayır, tabii ki nüfusun ne özelliği de anlatılır? Niceliği. Nicelikten kastı tabii ki sayısı değil mi? Güzel. Peki nüfus politikalarında nüfusun hem nitelik özellikleri hem nicelik özellikleri de hem de nüfusun ne özellikleri? Artış özellikleri değerlendirilir. Dünya nüfusu giderek artıyor arkadaşlar. Dakikada iki ila üç kişi dünyaya katılıyor. Saniyede pardon. Saniyede iki ila üç kişi e, dünyaya katılıyor. Dakikada yüz elli kişi yaklaşık olaraktan dünya nüfusuna dahil oluyor. Biliyor musunuz? Her yıl yaklaşık bir Türkiye nüfusu kadar nüfus dünya nüfusuna dahil ediliyor. Yaklaşık seksen üç milyon insan dünya nüfusuna eklenerek dünya kaynaklarından, özellikle doğal kaynaklardan faydalanmaya çalışıyor. Peki bu durum bizim için bir tehlike oluşturabilir mi? Bunu düşünüyorlar. Kim düşünüyor? Bunu düşünen insanlar aslında nüfus bilimcileri arkadaşlar. Nüfus bilimciler ne işe yarar? Nüfusun özellikleriyle ilgili bilgi edinmeye çalışırlar. Nüfus özelliklerinin tüm sayısal verilerini kaydetmeye çalışırlar. Bunu yaparken de özellikle neyden yararlanırlar? Nüfus projeksiyonlarından yararlanırlar.
Projeksiyondan kastımız ne acaba burada? Bir ülke için e, sahip olunan tüm özellikler çok önemli. Sahip olunan tüm doğal kaynaklar da önemli. O zaman şöyle diyelim mi arkadaşlar? Elimizde seksen beş milyon insan var ülke bazında düşünürsek. Peki elimizde ne kadar doğal kaynak var? Peki ülkemizin doğal kaynakları ülkemizin bu seksen beş milyon insanına ne kadar yetecek? Bunları da düşünmek zorundayız. İşte nüfus bilimciler bu çalışmaları ve bu planlamaları yapıyorlar. Ülkelerin sahip oldukları kaynaklarının ülkelerin insanı için ne kadar yetecek, ne kadarını kullanabilecek, ne kadarını geleceğe yatırım şeklinde tamamlayabilecek tüm çalışmaları işte bu nüfus bilimcileri projeksiyonlar sayesinde yapıyor. Az önce de söyledim. Saniyede iki ila üç kişi dünya nüfusuna katılıyor. Dakikada yüz elli kişi ortalama dünya nüfusuna katılıyor. Peki bu süreç sürekli böyle devam ederse ülke bazında sıkıntı yaşar mıyız? Hatta dünya bazında sıkıntı yaşar mıyız? Ona bakmamız gerekiyor. Şu an şöyle cümlelerle bana geldiğinizi hatırlıyorum. Dünya nüfusu artarsa ne gibi sıkıntılar olabilir ki? Çocuklar, arkadaşlar, dünya nüfusunun artıyor olması eğer bizim insanoğlunun bilinçsizce kullandığı tüm çalışmalar aynı şekilde devam ederse oturduğumuz dalı, bindiğimiz dalı kestiğimiz örnekle birlikte tüm pastayı yememizden ibaret olacak. Yani doğal kaynakları biz hızla tüketirsek artan dünya nüfusu sayesinde insanların ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma geleceğiz. İnsanların eksiklerini tamamlayamaz duruma geleceğiz. İşte tüm nüfus bilimciler projeksiyonlar sayesinde ülke nüfuslarıyla ilgili gelecekteki tüm özellikleri tamamlamak için çalışmalar yaparlar. Peki her ülke aynı politikayı izlemek zorunda mı? Aslında politikaların bir özelliği daha var arkadaşlar. İşte burada konuşmamız gereken en önemli özelliklerden bir tanesi de politikaların hem nitelik özelliği hem de nicelik özelliğiydi ya. Aynı zamanda nüfus artış hızı üzerindeki özelliklerde. Peki bunun bilinçli olduğunu söylesem? Yani nüfus bilimciler ülkelere bazı emirler veriyorlar. Çünkü dünya nüfusundaki tüm ülkelerin nüfus özellikleri aynı özellikleri anlatmıyor. Bazı ülkeler doğurganlıkta çok fazlalar. Bazı ülkelerin nüfus artış hızları o kadar düşük ki bu ülke için sıkıntı yaratabiliyor. Bazı ülkelerin hem niteliğinde hem de niceliğinde bazı sıkıntılar yaşanıyor. İşte bunları tamamlayabilmek için nüfus bilimciler resmen dünyadaki ülkelere emirler veriyorlar. Nasıl emirler? Diyorlar ki bazı ülkelere, bazı ülkeler nüfusu azaltıcı politika izlesin.
İkinci emir, bazı ülkeler nüfusu arttırıcı politika izlesin. Üçüncü emirde belki nüfus özelliğinde hem niteliğinde hem de niceliğinde belki de sıkıntı var. Nitelik ve niceliği arttırıcı özellikler seyretsin. O zaman arkadaşlar nüfus politikalarını biz üçe ayırıyoruz. Bazı ülkeler için nüfusları çok düşük özelliğe sahip olduğu için bunların nüfusunu arttırması gerekiyor. Bazı ülkeler için doğurganlık had safhada. Ciddi boyutta doğurganlık özelliği ülke ekonomisine ciddi boyutta zarar vermeye başlıyor. İşte o noktada nüfusu azaltmaya çalışması gerekiyor. Üçüncü özelliğimiz ise özellikle gelişmekte olan ülkeler kategorisinde olan ülkeler için hem niteliğinde hem de niceliğinde sıkıntı yaşayan ülkeler var. İşte bu boyuttaki ülke özelliklerimizi de burada sınıflandırmış olalım. Peki bu ülke nasıl bir ülke olabilir? Nüfus özelliğimizi azaltıcı politika izliyoruz. Az önce de söylediğim gibi soru kalıplarında karşımıza çıkan doğum oranı nasıl ülkeler? Yüksek ülkeler. Aynı şeyde doğurganlığın fazla olması demeyecek mi? Aynı cümle. Doğurganlık oranının fazla olması. Aynı şekilde nüfus artış hızının yüksek olması. Peki bu nüfusu azaltıcı politika izleyen ülkelerin başında acaba kimler geliyor? Hep birlikte bir düşünelim. Dünya nüfusunun büyük bir kısmını üzerinde barındıran Asya'nın bir numaralı ülkesi Çin dediğinizi duyar gibiyim. Evet çocuklar, dünya nüfusunun yaklaşık büyük bir kısmını üzerinde barındıran Çin, şu anda uygulaması gereken politikayla nüfusunu azaltıcı politika izleyen bir numaralı ülkelerden bir tanesi. Bir diğer ülkemiz kim olsun? Hemen yanı başında Asya'nın güçlü nüfuslu ülkelerinden bir tanesi. İki numarada Hindistan. Ciddi boyutta nüfusunu azaltıcı politika izleyen ülkelerden bir tanesi olsun. Hemen şurada bir yardım daha alalım. Özellikle Endonezya. Seçeneklerde ciddi boyutta yine Asya'da üç büyük ülke kategorisinde nüfusunu azaltma politikası izleyen ülkelerin başında geliyor diyelim. Birazdan bunları açalım. Uyguladıkları politikalar gereği neler yapması gerektiğiyle ilgili de bize bilgiler sunacaklar. Orada e, konu açılımımızı devam ettirebiliriz. Peki bu başlığa ne dolduralım arkadaşlar? Nüfusu arttırıcı politika izliyor. Aynı mantıktan yola çıkalım. Aynı mantıktan yola çıkarsak bu ülke şöyle bir ülke olsun. Ee, ülkede sanayi ciddi boyutta var.
Ülkede ciddi boyutta çalıştıracak insana ihtiyaç var ama doğurganlık oranı has safhada çok düşük. O zaman bunu nasıl çözümle e, veriye ulaştırmak zorundalar? Bu ülkeler Avrupa ülkeleri arkadaşlar. Ya bu çözümü ülkedeki doğurganlık oranını arttırarak tamamlayacaklar ya da dışarıdan ülkeye yapılan göçlere izin verecekler. İşte bu çözüm dahilinde nüfusu arttırıcı politika izleyen ülkelerin en önemli özelliklerinden bir tanesi de doğum oranının nasıl olmasıymış? Düşük olmasıymış. Özellikle hangi ülkeler dedim? Avrupa ülkeleri. Çünkü Avrupa ülkelerinde var olan öyle büyük bir sektör var ki bu sektörün varlığıyla birlikte ülkede doğurganlığı arttırmak gerekiyor. Ülkede fabrika var, fabrikalarda insan da çalıştırmak gerekiyor. Ama insanlar doğurganlık oranına ciddi boyutta, ciddi boyutta önem verdiği için özellik olarak <laughs> doğurganlıkta sıkıntı yaşıyorlar ve sanayi özelliğimizde insana ihtiyacımız var. Buradan aklımıza gelebilir. Peki kim bu ülke? Avrupa ülkelerinin dışında kimden bahsediyor olabilirim? Özellikle testlerde ve denemelerde. Kimden bahsedecek? Fransa. Fransa geleceğin Almanya'sı gözüyle görülen bir ülke. Avrupa'da ciddi boyutta doğurganlık oranını arttıran bir politika izleyen bir ülke. Ee, bunun üzerine yapılan çalışmalar tabii ki var. Az çok filmlerden de takip ediyorsunuz. Avrupalardaki e, gelişmelerden de takip ediyorsunuz. Ee, Avrupa kısmında Fransa e, doğurganlık oranını arttırmak için şunları yapabiliyor arkadaşlar. E, ülke içerisinde kampanyalar düzenliyorlar. E, çocuk başına verilen primler var. E, annelerin doğurganlık e, oranlarının devam etmesi, çalışan anneye verilen primler var. Çalışan annelere verilen izinler var. İşte bunların hepsi bizi uygulanan politikalarda yapılan çalışmalara doğru götürecek diyelim ve Fransa'yı ciddi boyutta soru kalıplarında görebiliriz. Peki buraya bir ülke daha yazmak zorundayız. Kimi yazıyoruz bakalım. Kimi yazdık? Japonya. Japonya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Hiroşima'ya atılan atom bombasından sonra yaşadığı ciddi boyuttaki büyük sıkıntıyla birlikte küllerinden doğan bir ülke olmak zorundaydı. Ve bu süreçte doğurganlığı arttırıcı politikalar izledi. Bu politikalar gereği de ciddi boyutta nüfusu arttırma özelliğine gitti. Ancak hesaplamaların daha da dışında olmasıyla birlikte, bu planlamaların daha da artmasıyla birlikte belli bir noktadan sonra Japonya ciddi boyutta nüfusu arttırma politikasından vazgeçip dur demek zorunda kaldı. Bir süre sonra da özellikle bin dokuz yüz yetmiş beşlerden seksenlerden sonraki süreçte e, önüne geçemediği için nüfus artış hızı şu anda binde birlerin de altına indi. Yani bu şu demek çocuklar, aslında Japonya dünyanın en ne nüfusuna sahip ülkesi, yaşlı nüfusuna sahip ülkesi konumunda. Bu iyi bir şey mi?
Bu iyi bir şey mi? Birlikte değerlendirelim. Bir ülkenin nüfus özelliklerine bakarak gelişmişlik düzeyiyle ilgili fikir sahibi olabilir miyiz? Tabii ki olabiliriz. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Dünyanın en yaşlı ülkesi Japonya. Ülkenin yaşlı nüfusuna sahip olması iyi bir özellik. Ama çocuklar, Japonya'nın yaşlı nüfusunun giderek artıyor olması, Japonya'nın yaşlılığının giderek artıyor olması, ülkeyi kalkındıracak olan nüfusun da giderek azalması demek. Ve yaş nüfusun artması Japonya'nın başına ileride büyük çoraplar örecek demek. Çünkü ülkeyi kalkındıracak olan nüfus tabii ki aktif nüfus. Yaşlılık göstergesi, yaşlı nüfusun varlığı ülkeyi tabii ki gelişmişliğe doğru götürecek. Ama bu nüfusun giderek artması işte tehlikeyi oluşturacağı için e, şu anda Japonya nüfusunu artırmaya yönelik çalışmalar izleyen ülkeler arasında. Peki üç numaralı özelliğimize gelelim. Nüfusun niteliği ve niceliği özellikle seçeneklerde var olan bir özellik. Peki bu ülkeler nasıl ülkeler? Özellik kısmında gelişmekte olan ülkeler diye bir cümle yazsak olur mu acaba? Bakalım. Bu ülkelerin gelişmişlik düzeyindeki eğitim seviyesi kısmında yaşadığı sıkıntılar, gerek sayısal nicelik özelliğinde yaşadığı sıkıntılar ülkenin ekonomisine yansıdığı için buna bir dur demek zorundalar. Bu ne demektir biliyor musunuz? Eğer bir ülkenin nüfusu giderek artıyorsa, giderek kalkınma hızını da geçiyorsa bu ülke ileride nüfusu için gerekli önlemleri almak zorunda. İşte bu ülkeler o yüzden gelişmekte olan ülkeler kategorisi. Az önce de söylediğimiz gibi, konumuza girerken söylediğimiz gibi niteliği aslında buradaki kastı eğitimi ve neyini düzeltmek zorunda? Niceliği. Eğer sayımız ülkemizin kalkınma seviyesini etkilemeye başladıysa bu ülkede tehlike çanları çalıyor demektir. İşte bu bizi ciddi boyutta sıkıntıya götürecek demektir. O yüzden hem nitelik hem de nicelik kısmında önlem almamız gerekiyor. Peki bu ülkelere örnek hangi ülkeler olabilir? Bakalım, başta kimi yazıyoruz? Türkiye. Demek ki arkadaşlar Türkiye uygulanan politikalarda hangi kategoriye giriyormuş? Nitelik ve niceliğimizi artırıcı, düzenleyici, tamamlayıcı ülkeler. Peki buraya bir ülke daha yazalım mı? Meksika'yı alabilir bazı kaynaklar, bazen Romanya'yı da alabilir bazı kaynaklar. Ama önceliğimiz seçeneklerde kimi aramak olsun? Özellikle Türkiye'yi aramak olsun. Çünkü Ö S Y M'nin de istediği bazı seçenekler vardır arkadaşlar. Ö S Y M'nin özellikle nüfusu azaltıcı politika dediğinde Çin'e gitmenizi istiyor.
Özellikle nüfusu arttırıcı politika dediğinde Fransa'yı ya da Japonya'yı aramamızı istiyor. Özellikle nitelik ve nicelik dendiğinde Türkiye'yi aramamızı istiyor. Ö S Y M'nin bir dili vardır dediğimiz kısım aslında bu arkadaşlar. Bu bölümde T Y T bölümüyle birlikte A Y T'nin birleştiği bir nokta olan nüfus, beşeri özellikler, göç özellikleri ve politikalarla ilgili özet bilgiler verdik. Bir sonraki videoda konumuzun devamıyla sizlerle buluşacağız.